Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Şu anda yedinci bölümdeyiz. yedinci bölümü geçeceğiz. Yapmanız gerekenler burada biraz karışık arkadaşlar. Ee, o yüzden göstereceğim size. Ee, şimdi sizin yapacağınız burada işler aslında pedallarla alakalı arkadaşlar. Şimdi birazdan e, başlattığında hepsini ayrıntılı göstereceğim size. Yani alt yazılar geçiyor, bilgi veriyor arkadaşlar. Şu anda motorumuzu çalıştıralım. Evet. Drive moduna alıyoruz ve gazlıyoruz arkadaşlar. Yola çıkana kadar gidelim böyle. Pe-, e, sağ pedala iki kere bastığınızda kırmızı moda geçiyor. Kırmızı mod ekstra güç ve-, veriyor sanırım. Pedala e, red dediğin anda iki kere basın e, ve green dediği anda, yani yeşil dediği anda da frene iki kere basın arkadaşlar. E, frene de iki kere bastığınızda bu e, şeye dönüştürüyor, yeşile dönüştürüyor arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceksiniz. Bakın şu anda mesela yeşil. İki kere bastığınızda kırmızıya dönüşüyor. E, eğer red derse kırmızı yapın. E, green derse yeşil yapın arkadaşlar frene basarken. Şu anda görüyorsunuz kırmızıda gidiyorum. Kırmızı ekstra güç sağlıyor galiba, anlamadım ben de fazla da. elli kilometre ister bizden. Tamam, frene bas diyor. Yeşile çevir yani. Stop diyor. Arabayı komple durdurun. Sıfır olacak. Tamam. Sonra size şu üstteki hız kilometreyi falan gösteren yeri gösterdiğinde basın oraya. Bir daha gösterdi. Bir daha basalım oraya. Bir kere daha gösterecek şimdi. Bir kere daha basalım. Gördünüz. Şimdi hızı kırkta sabitlememizi isteyecek bize. kırkın altı olur da üstü olmaz. Basılı tutuyorsunuz arkadaşlar. Şu göstergeye basılı tutuyorsunuz da bu niye almadı şimdi? Acaba hızı mı çok düşürdük ondan mı? Bu niye almıyor ya? Heh, aldı. Gördünüz, bölümü geçtik.